5-9 Temmuz arasında Antalya'da kamptaydık.
8 günlük kamp sürecimizi ve Türkiye şampiyonamızı tamamladık.
Bizi buradan uğurlarken çarşı grubu geldi. Gidişimiz coşkuluydu ama dönüşümüz muhteşem oldu.
30 madalyanın 22 tanesini toplayarak ve 10 tane kupa alarak geldik Beşiktaş'a. 7 tane birinciliğimiz, 10 tane ikinciliğimiz, 5 tane de üçüncülüğümüz var.
Yarışmaya 10 yarışmacımızla katıldık. İstanbul'da olanların dışında Samsun ve Antalya'dan da kafilemiz vardı. Onlar da Beşiktaş Belediyesi ve BJK Spor Kulübü adına yarıştılar.
Çok fazla heyecan vardı çünkü ilk sahnemde iyi çalışmıştık, iyi hazırlanmıştım. İyi olacağıma da inanıyordum. İyi de oldu, kupamı da aldım.
Bülent Pamukçu'ya partnerlik yaparak katıldım yarışmaya. Ortam çok eğlenceliydi. Çalıştık, yorulduk. Emeğimizin karşılığını aldığımıza inanıyorum. Mutluyuz.
Bu bir başlangıç tabii ki bizim için. Bir ay sonra Prag'da gerçekleşecek Avrupa Şampiyonamız var. Oradan aldığımız kota neticesinde Kore'ye katılma hakkı elde edeceğiz. Düzenlenen 4. Türkiye Şampiyonası'ydı bu ve ben ilk kez katıldım. Tabii ki heyecan vardı ama üstesinden geldiğimize inanıyorum.
Benim de ilk yarışmamdı bu. Tabii çok heyecanlıydım. Antrenörümüz sevgili Gamze Hoca sayesinde. Az zamanda çok yol kat ettik. Daha önce yapmamışım, sıfırdan başladım. İlk yarışmamda 5 madalyam var. Tarif edilemez yani, çok heyecan vericiydi. Her seferinde ismim anons edildiği zaman o heyecanla sahneye çıktım. Çok güzeldi yani.
Her şey mükemmeldi.
Başkanımız Rıza Bey'e, bize inanan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Öncelikle Beşiktaş Belediyesi'ne ve BJK Spor Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Birlikte çok daha yerlere geleceğimize inanıyorum.